Girdiğiniz her ortamda görünmez bir baskı mı hissediyorsunuz? İnsanların size olan tavrını tek bir kelime bile etmeden kökten değiştirebilirsiniz. İşte zayıf görünmeyi bıraktıracak 3 gizli psikolojik hamle. Hamle 1. Bakışın gücü, Üçüncü göz tekniği. Biri üzerinizde baskı kurmaya çalıştığında veya sizi küçümsediğinde gözlerinizi asla kaçırmayın. Ama meydan okur gibi dik de bakmayın. Sadece iki kaşının ortasına, üçüncü göz bölgesine odaklanın. Bu bakış, karşı tarafta açıklayamadığı bir huzursuzluk ve sizin onun üzerinde gizli bir otorite kurduğunuz hissini yaratır. Hamle 2. Alan ihlali ve sakinlik. Konuşurken ellerinizi cebinize sokmayın veya kollarınızı kavuşturmayın. Alanınızı genişletin. Eğer biri size sesini yükseltirse, siz sesinizi alçaltın ve daha yavaş konuşun. Kontrolsüz öfke zayıflıktır. Mutlak sakinlik ise en büyük güç gösterisidir. Siz sakin kaldıkça o kendi kontrolsüzlüğü içinde küçülecektir. Hamle 3. Onay beklemeyi bırak. Cümlelerinizin sonuna "değil mi, anladın mı?" gibi onay bekleyen ekler getirmeyi bırakın. Kararınızı verin ve susun. Sessizlik, karşı tarafın o boşluğu doldurmak için çabalamasına neden olur. Unutmayın, kim daha çok açıklama yapıyorsa hiyerarşide alt taraftadır. Artık oyunun kurallarını biliyorsun. Zihnini bir kale gibi inşa etmek için videoyu beğen, abone ol ve yorumlarda fikrini belirtmeyi unutma.